Kayıt. Buraya Excel. Şimdi dondurma olayı. Görünüm. Bu bölmeleri dondur diyebilirsin de burada satır sayısı, sütun sayısı veremediğin için bunu vermek için sayfanın üzerine sağ tıklayıp kod görüntüle, daha önceden böyle bir kod var. Bunu yapıştırıyoruz. Kolon, kolonu, row satırı ifade ediyor. Birinci satırı dondur. F5 veya şuradaki play tuşuna basılırsa işlem görecektir. Şu çizgiyi birinci satırın dondurulduğunun göstergesi satır. Bu dondu. Burada değişse de yukarı sabit. Ondan sonra tekrar gelip mesela birinci kolon da buna içine dahil edebiliriz. Bir yazdık. Run. Çalıştır. Evet. Burada da diğer çizgide kolonu temsil ediyor. Bu şekilde satır ve sütun, istediğimiz satır ve sütunu dondurabiliriz. Evet.